Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı baklava tarifi veriyorum. kırk kat oluyor ve hayatımda yapmış olduğum en kolay baklava diyebilirim. Öncelikle şerbetini hazırlayalım. beş su bardağı toz şeker ekledim. bir kilo kadar yapıyor. Aynı bardakla altı su bardağı da kaynar su ekledim. Öncelikle güzel bir şekilde böyle karıştıralım. Şeker erisin. Çeyrek de limon ekleyin. Ocağımıza alalım. Kaynamaya başladıktan sonra dakika tutalım. yirmi beş dakika kaynatalım. Hamuru için bir tatlı kaşığı instant maya, kuru maya olarak da tercih edebilirsiniz. bir su bardağı ılık su, bir su bardağı eritmiş olduğumuz tereyağı, iki yemek kaşığı elma sirkesi, bir tane de yumurta ekleyelim. Sonrasında da çırpıcı yardımıyla bir çırpalım. Bütün malzemeler bir karışsın. Yanıma beş su bardağı un aldım. Bir kısmını ekliyorum. Bir fiske de tuz ekleyelim. Çok yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Kalan unun tamamını da ekledim. Un miktarı herkeste farklılık gösterebilir. Unun kalitesinden farklılık gösterebilir ya da yumurtanın büyüklüğünden, küçüklüğünden bir iki yemek kaşığı kadar da fark edebilir. Gördüğünüz gibi hamurum biraz elime yapışıyor. O yüzden de yanıma birazcık daha un aldım ama kontrollü bir şekilde ekleyelim mutlaka. Son eklemiş olduğum unum yeterli geldi. Şimdi iyi bir şekilde yoğurmam gerekiyor. Böyle yumruklaya yumruklaya, katlaya katlaya iyi bir şekilde yoğurun. Son olarak yanıma almış olduğum bir su bardağından çok az bir şekilde un kullanmış oldum. Ben açıklama kısmına malzeme olarak beş su bardağı, beş buçuk su bardağı olarak not olarak düşerim. Sizler kontrollü bir şekilde eklersiniz. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Dakika tutuyorum. yirmi beş dakika kaynattıktan sonra da ılımaya bırakıyorum. Yoğurmuş olduğumuz hamuru da dinlendirmenize gerek yok. Hemen dörde bölelim.
Birer birer elimizle böyle uzatalım. Sonrasında da on eşit parçaya bölerek beze haline getirelim. Yani bu görmüş olduğunuz dört tane bezeden tam kırk tane beze yapmamız gerekiyor. Bezelerin büyüklüğü de ceviz büyüklüğünde diyebilirim. Tamamını beze haline getirelim. Bir tepsi içerisine alalım. Kesinlikle abartısız bir saatimi almadı. Hem hamurunu yoğurdum hem açtım. Gerçekten hayatımda yapmış olduğum en kolay baklava diyebilirim. Eğer hala baklava yapmamışsanız, tatlı yapmamışsanız mutlaka denemenizi de öneririm. Söylemiş olduğum gibi gerçekten bir saatinizi almıyor. Baklava derken de bu satın almış olduğumuz baklavalar gibi değil de ev yapımı baklava oluyor. Gerçekten böyle kıyır kıyır böyle ağzınızda dağılıyor gidiyor. Şerbetini de çok güzel çekiyor. Bezelerin kurumaması için üzerine poşet örtün. Açarken de nişasta kullanıyorum. Yanımıza bir tane yuvarlak servis tabağı alalım. Hamurumuzu bu şekilde nişastaya bulayalım ve merdane yardımıyla bu tabağın ortasındaki çukur kadar açalım. on tane bezemizi bu şekilde üst üste koyacağız. Sonrasında da on kat olarak açacağız. Gerçekten söylemiş olduğum gibi yapımı çok kolay oluyor. Bu tarifte oklava kullanmanıza da gerek yok. Merdane ile çok rahat bir şekilde açılıyor. Hamurumuzu tabağın orta kısmındaki yuvarlak kadar açtıktan sonra üzerine birazcık nişasta ekleyin ve elinizle yaydırın. Tekrardan nişasta eklememdeki sebep de açarken katlarının oluşması için. Tamamını aynı işlemden geçirelim. on tane olmuş mu diye bir tekrardan sayıyorum. dokuz tane olmuş. Bir tane daha yapıp üzerine ekliyorum. Diğerlerini yapana kadar da iyice yumuşasın diye de böyle iyice streç filmine sarıyorum. Yani hava almayacak şekilde bir poşetin içerisine ekleyin. Tamamını hazır hale getirdim. Görmüş olduğunuz gibi hepsini ayrı ayrı tabaklara ekledim. İlk yapmış olduğumuz tabaktan başlayalım. O daha güzel dinlenmiş oluyor. Sonrasında da sırasıyla yaparsınız. Elimin üzerine böyle biraz bastırıyorum. Sonrasında da merdane yardımıyla tepsimin büyüklüğü kadar açıyorum. Ben tepsi olarak yuvarlak tepsi kullandım. Sizler isteğe bağlı dikdörtgen borcama yaparak kare bir şekilde de kesebilirsiniz.
Üzerine tepsiyi koyarak büyüklüğüne bakıyorum. Tepsiyi geçmiş bile. Tepsiyi yağlamanıza gerek yok. Üzerine sonrasından yağ dökeceğiz. Yapışma falan yapmaz. İçerisine yerleştirdikten sonra kenarlarındaki fazlalığı da kesiyorum. Kesmiş olduğunuz hamuru da tekrardan böyle ara katlarına ekleyebilirsiniz. Yani ziyan olmuyor. Ben çoğu detayı göstermeye çalışıyorum çünkü ilk kez deneyecekler için gerçekten güzel bir püf noktası olarak düşünüyorum. Çoğu kişi bu kısımlarını atlatıyor. Tarifi ver kaç maalesef yapamıyorum. Detaylı bir şekilde göstermeliyim ki herkes cesaretlenip yapabilsin. Kesmiş olduğum parçaları da böyle ayırıyorum ve üzerine rastgele yaydırıyorum. Diğerlerini de aynı işlemden geçirelim, açalım. İkinci onlu kısmını da açtıktan sonra üzerine yerleştirelim. İç malzemesi olarak ben fındık kullandım. Sizler ceviz kullanabilirsiniz. Fıstıkla da yapabilirsiniz. Ben biraz bol kullandım. Sizler daha az da ekleyebilirsiniz. Sonrasında elimle böyle biraz düzleştirdim. Üçüncü onlu bezemizi de açtım. Üzerine ekliyorum. Dördüncü hamurumu da açtım. Onu da ekliyorum. Bu kısımdan sonrası kameram durmuş. Sonradan fark ettim. Şarjım bitmiş. Gördüğünüz gibi tam sekiz tane üçgen yapmış oldum.
Baklava dilimi kesmek kesinlikle zor değil. Böyle keserken çizgilerini takip etmeniz yeterli. Bu arada dilimlerim böyle videoda biraz fazla büyük görünmüş ama bu kadar büyük değil. Bunu da söylemek istedim. Söylemiş olduğum gibi çizgilerini takip ederseniz çok rahat bir şekilde kesersiniz. Olmadı çok zor gelirse normal kare bir şekilde de kesebilirsiniz. Çok önemli de değil. Çizginin tam hizasından böyle tepsinin dışına doğru kesiyorum. İkinci kesiyi de ikinci çizgiden yapıyorum. Söylemiş olduğum gibi bu çizikleri takip ederseniz çok rahat bir şekilde baklava dilimini yaparsınız. Diğer kesme işlemini de sol taraftaki çizgiye göre yapıyorum. Bu tarafın çizgisini yaparken birazcık göz kararı yapmanız gerekiyor. Hepsinin aynı ebat olabilmesi için. Tepsiyi kendime doğru döndürüyorum. Görmüş olduğunuz gibi tekrardan çizgilerini takip ederek kesmeye devam ediyorum. Böyle pür dikkat bakarsanız çok net bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Son dilimini de yakından göstereyim istedim. İki taraflı çizgileri takip ederseniz sonucu çok daha kolay oluyor. Üzerinin yağı içinde ben iki yüz elli gram kadar tereyağı eritiyorum.
Üzerine biriken köpükleri mutlaka toplayın, yoksa tatlının üzerinde böyle yanıksı bir görüntü oluşturur. Yağımızı erittikten sonra da bir on dakika ilk sıcaklığı geçene kadar bekletiyorum. Sıcak bir şekilde eklerseniz hamurlaştırabilir. Sonrasında da üzerine böyle kaşık kaşık dökün. Üzerine yağı döktüğünüz üzerinde böyle göletlenirse tam hizasındaki çiziklerden bıçak yardımıyla biraz düzleştirin, aşağıya doğru aksın. Fırın olarak ben yüz seksen derece kullanıyorum. Öncelikle bir saat kadar yüz seksen derecede, otuz dakikada yüz altmış dereceye indirerek yaklaşık bir buçuk saat kadar pişirdim. Pişme süresini uzun tutmamdaki sebep de böyle içini çeke çeke güzel bir şekilde pişmesi için. Tatlımız ılık olmalı, şerbetimiz de ılık olmalı. Şerbetiyle buluşturduktan sonra birkaç saat böyle şerbetini iyice çekmesi için dinlendirelim. Sonrasında da afiyetle yiyebilirsiniz. Gerçekten hem yapımıyla çok kolaydı hem de lezzet olarak benim bayıldığım bir lezzet. Kıyır kıyır muhteşem oluyor. Gerçekten hiç abartısız bir saatimi almadı hem hamurunu yoğurmak hem açmak. Kesinlikle ama kesinlikle de tavsiye ediyorum. Hepimizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum. Rabbim tekrarını nasip etsin. Şerbetin tamamını da kullandım. Bunu da söyleyeyim. Katları çok belli oluyor. Sanki böyle tek tek açmışsınız gibi. Sizleri bu güzel görüntüyle baş başa bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini mutlaka açalım. Beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.